Rabbim, neden geldi bütün bunlar başımıza? Niçin bize reva görürsün böyle şeyleri? Hani ben sevdiğin kulunuydum. Unuttun mu? Ben Ramiz, Sütçü Ramiz.
Hey Allah. Hey Allah, biz sana ne yaptık? Ne vakit yolundan çıktık ki bizi böyle utandırasın?
Bilirim Rabbim. Kullarının arasında hiçbir ayrım yapmazsın. Hristiyanı da birdir, Müslümanı da birdir. Ama gel sen anlat bunu bir sıçana.
Ne ama böyle bir şey olur mu? Hiç Müslüman bir kız Hristiyan bir oğlanı sevmiş midir şimdiye kadar? Hem de bunu benim kızım yapsın. Benim Zarifem. Boşuna mı dedim ona benim kızım?
Bilirim, bilirim. Çok ağır konuştum Fatma'ya. Anaların vazifesidir, sahip çıksınlar kızlarına dedim. Ama bilirim, babaların da vazifesidir.
Ey doğru söylersin. İkimizin de vazifesidir çocuklarımıza sahip çıkalım. Ama kabahat salt bendeymiş, öyle söyledi. Ben de nasıl tutam kendimi? Tebile.
Bak Rabbim, bu Sütçü Ramiz'i sen yarattın. Egriliğiyle, doğruluğuyla, sevgisiyle, öfkesiyle. Bu sefer fazla kaçtı öfkesi. Bilirim.
Ey Allah'ım, sen bilirsin ben seveyim kocamı. Benim kocam Sütçü Ramiz. Düştü mü aklına? Ey odur benim kocam. Delidir. Hızlı koşar, çabuk coşar ama ey adamdır. Ama gene de dönmem ben o eve.
Ama ben seveyim Fatma'yı. Zarife'mi de çok seveyim. Hem de çok. Ama sen gel anlat bunu pür sıçana.
Zarife'mi de severim. Benim kızım derdim ona bir vakit. Ama çok büyük günah işlemiştir, onu affedemem. E ben sen dilim. Olamam ki affedem. Affet beni ya Rabbim.
Tamam. Dimitri. Dimitri. Kardeş. Petrus geli.
Gelsin. Gelsin.
Mari. Muri Mari kalk.
Gelsin.
Petrus gelsin.